Dördüncü aşama ne? Haydi dördüncü aşamayı söyle.
Dördüncü aşamamız çok güzel bir aşama. Bu kırmızı kafanı sarıya boyayacaksın.
Ne? Ne? Hayatta olmaz. Aa, unut bunu, hayatta boyatmam.
İyi, o zaman sen de beni unut.
Ula başka bir şey iste ha. Kahverengiye boyayayım, siyah boyayayım ama sarıya boyatmayayım. Ne olur kurban olayım, başka bir şey iste Kuzey.
Niye öyle diyorsun Yıldız'cığım ya? Ben böyle siz tokatlaşırken düşündüm. Böyle o bembeyaz tenine, maviş maviş gözlerine sarı saç çok güzel olur. Yaylaya adeta bir güneş gibi doğarsın.
Kuzey. Aha benden kafamı kazıtmamı iste. Ama ne olur, ne olur ah sarıya boyatmamı isteme.
Bana bak Yıldız. Bu kırmızı kafanın her bir teli sarı olmadan asla yanıma yaklaşma. Beni unut.
Oy. Tamam. Haydi kardeşim, ah vur boyayı. Vur, hazırım. Bakmıyorum ha. Uf. Niye vurmuyorsun ula boyayı? Haydi vursana.
Sonra beğenmeyip beni vurmazsınız değil mi?
Yok yok. Aa, beğenmezsen ben kimi vuracağımı iyi biliyorum. Sen vur kardeşim boyayı haydi. Yenge sen de ara Kuzey'i. Haydi görsün boyattığımı.
Eh, arıyorum. Kuzey, bak emin misin ya? Bu sen kırmızı kafa mefta oluyor.
Hiç bu kadar emin olmamıştım.
Ne gülüyorsun ula?
Tipe bak ya. Gülmüyorum, gülmüyorum.
Aa gülüyorsun ya.
<laughs> Gülmüyorum, gülmüyorum. Yüzüm seyri.
Ee?
Ne oldu? Vaz mı geçti on?
Vazgeçmeyeceğim ula. Vazgeçmeyeceğim. Kardeşim vur boyayı. Haydi vur da bitsin bu çile. Uy.
Vur kardeşim, vur. Aha, geldi benim sarı kafa.